Hani nereden gideceğiz?
En son buralarda bir yerdeydi. Gel bakak.
Muhammed, seninle en son kavga etmiştik.
Yok abi, sıkıntı yok.
Aramız iyi artık değil mi? Bir problem yok.
Evet abi. Yok ya.
Tamam, nereden gidiyoruz?
Ya gel, en son şurada gördüm. Manyak eline bir şey almış, mafya olmuş kılıç gibi.
Ne diyorsun ya?
Vallahi abi şuradaydı.
Sana zarar verdi mi? Sana zarar verdi.
Ya yok, iki tane çaktım ağzına, yolladım evine ya.
İyi yaptın, iyi yaptın. Bu paylaço Yunus değişik birisi olmaya başlamış, ben anlamadım.
Vallahi
Geldik hani oğlum.
buradaydı abi.
Ne oluyor lan? Kedi mi kesiyorlar?
O burada abi.
Ne arıyorsunuz lan burada?
Aha.
Ya gel bir tane daha koyayım.
Dur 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 Muhammed dur.
Bıçak var.
Dur.
Gidin lan buradan.
Hayırdır lan?
Dur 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 Muhammed, dur Muhammed. Hayırdır oğlum, bu ne yapıyor? Aha lan ne yaptın çocuğa geri zekalı? Lan ne yaptın geri zekalı? Mafya oldu sözde ha.
Sözde.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Çok zarar verecek sana ama bu ha.
<laughs>
Bana bu sana çok zarar verecek. Kardeşim kalk ya Yunus. Yunus kalk, Yunus gel.
Abi bırak, bayıldı bırak.
Lan kalk kalk. Ne bırak ne?
Seni var ya delik deşik edeceğim oğlum.
Hayırdır lan?
Seni Tayfun abimle işini bitireceğiz oğlum.
Bu halinle mi lan? Beni bitireceğim Tayfun abinle.
Evet.
Aga durun, sakin olun bak, aranızı bozmayın. Allah'ım yarabbim ya. Senin bu halin ne oğlum ya?
Sana ne lan?
Yapmayın oğlum bak, harbi kavga edeceksiniz şimdi.
Hayır lan.
Lan. Aha. Yunus'a bak. Yunus gel Yunus. Gel gel. Helal olsun lan sana. Oğlum sen mafya mı oldun lan?
Senin de kafanı yararım ha.
Ben sana ne yaptım oğlum? Hayır hayır, öyle şeyler yapma bana, dayak yersin bak. Allah çarpsın bak.
Bak bir daha bana karışmayacak.
Harbi vururum bak kanka.
Hadi vur.
Gel.
Gel.
Aha. Moruk biz buna niye böyle bir şey yaptık ya? Vallahi kendimi hiç iyi hissetmiyorum ya. Öldü mü lan?
Yok ya, buna bir şey olmaz.
Başımıza büyük bela almış olabiliriz ya.
Sesler geliyor.
Harbiden başımıza bela almış olabiliriz moruk.
Ya boş ver ya.
Muhammed.
Ha? Abi bunu biliyor musun?
Ne lan? Aga niye böyle bir şey yapıyorsunuz ya?
Biliyor musun abi?
Terbiyesiz misiniz oğlum?
Abi bu ne anlamına geliyor söyleyeyim mi?
Ha.
Tayfun bize.
Sıkıntı diyorsun yani.
Yani.
Biz gidek buradan o zaman aga.
Abine selam söyle.
Gel gel Muhammed, gidek biz buradan, hiç iyi şeyler olmayacak Muhammed. Gel gidek buradan. Gel Muhammed gel. Saklanak bir yer oğlum, manyak mısın?
<laughs> Ya boş ver ya.
Hala yatıyor orada bak. Gel gel. Saklanak bir yer oğlum. Kimse görmeden gel. Hadi gel gidelim. Gitmemiz lazım Muhammed, gitmemiz lazım. Saklanmamız lazım oğlum, bu Tayfun muhabbeti tekrar başlarsa ikimiz için de hiç iyi olmaz kardeşim. Yunus'a niye zarar verdin?
Ya boş ver abi ya.
Niye zarar verdin? Geri zekalı.
Boş ver.
Sen gördün mü Yunus'u?
Hayır abi.
Saklanın oğlum, gelmesin, saklanın oğlum. Vallahi saklanın. Muhammed sen de gel Muhammed. Muhammed sen de gel, kapat kapıyı. Bu Yunus muhabbeti hiç iyi olmayacak. Kapat. Gel. İnşallah gelmez Muhammed.
Ya gelirse iki tane daha vururuz.
Muhammed harbiden mezarını kendin kazıyorsun, farkında değilsin Muhammed.
Abi biz de böyle.
Seviyorsun ama bu hayatı.
Bu hayatı boşuna yaşamıyoruz abi.
Aha. Sesler geliyor lan.
Anam.
Sesler geliyor. Gel.
Abi boş ver ya.
Yunus mu geldi?
Ya Yunus'un gelmesi imkansız.
Aga bu çocuk mafya olmuş, ben sana söyleyeyim. Bu çocuk mafya olmuş.
Onun mafyalığı bize işlemiyor abi.
Diyorsun.
Ben de mafya babasıyım ha.
Hadi lan. Var mı?
Vallahi abi.
Cinayetin var mı moruk?
Cinayet yok abi. Genellikle iyilikle uğraşıyoruz. İyilik yapıyoruz.
En güzel mafya babası da budur işte. Adamsın. En güzel mafya babası da budur. Evine iki tane ekmek götüren en delikanlısıdır değil mi Muhammed?
Yani abi. Abi biz şimdi ne yapacağız?
Vallahi istiyorsan gidelim buradan aga ya. Vallahi.
Abi otur.
Kapıyı aç bakayım. Açılıyor mu? En son açmıştım kilidini. Yok.
Açılmıyor.
Allah babaannem de evde yok.
Abi gelirse ne bileyim. Gelirse döveriz. Tekrar aynı yere.
Kanka dövemeyiz, dövemeyiz. Olmaz ya. Bir daha yapamayız muhabbeti ya.
Ya yaparız ya.
Kanka bana zarar gelecek. Senin yüzünden ben kendimi riske atmak istemiyorum.
Ya yok abi, seni ben korurum, sıkıntı yok.
Ya neye koruyorsun ya? Aha.
Abi Yunus orada. Lan gel buradaki mikropları temizle lan.
Nereye gitti lan Muhammed? Muhammed nereye gitti?
Abi burada koy.
Nereye gitti oğlum? Oğlum neredesiniz? Bismillahirrahmanirrahim. Lan nereye gitti oğlum? Başımıza yoktan yere bela aldık yine ya. Bu nasıl bir muhabbet arkadaşlar ya? Şimdi gideceğim tekrardan onu bulacağım moruk. Aha. Ha? Yok aga gitmem, gitmem, gitmem. Hepinizi çok seviyorum. Başıma bir şey gelirse hiçbir sorumluluk kabul etmiyorum Çavdar Gang. Kanala da abone olmayan varsa abone... Aa geliyor, Allah çarpsın geliyor, Allah çarpsın geliyor. Ne?
Yiğit abi dur dur benim.
Ne oldu?
Paylaço Yunus. Kavga ettik abi.
Yine mi?
Evet abi.
Yine mi kavga ettiniz? Ne oldu? Nereye gitti?
Tayfun burada abi.
Boş boş konuşma kardeşim, ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum ya.
Abi bekle.
Boş boş konuşma ya.
Abi vallahi Tayfun burada.
Sana bir şey var mı senin? Bir şeyin var mı moruk?
Hiçbir şeyim yok abi. Abi Tayfun burada. Abi kaçak.
Kanka bana boş boş konuşma ya. Boş.
Abi boş değil. Bak abi dedim.
Yunus geldi, Allah çarpsın Yunus geldi.
Abi dedim Yunus. Abi dedim.
Kanka sen al şu kamerayı, al şu kamerayı. Var mı bir isteğin arzun?
Yok.
Senden bir isteğin arzun var mı? Ben gidiyorum kanka.
Yok.
Aga, yaptığımız şeyler iyi şeyler değil bizim. Allah çarpsın. Gel gidelim buradan.
Gidek. Sana gitme diyen mi var?
Senin yüzünden Tayfun tekrar başıma gelirse bütün vebal senin, bütün vebal senin.
Gelmez gelmez. Tamam abi. Sıkıntı yok. Al şu demiri onu Tayfun'a.
Orada mı? Kimse var mı lan?
Yok abi.
Bugünleri de atlatacağız kardeşim. Muhammed. Muhammed, bugünleri de atlatacağız.
İnşallah abi.
İnsanın kalbi güzel olsun. İnsanın kalbi güzel olsun.
Değil mi abi?
Gerisinin bir önemi yok.
Abi Yunus'un sesi geliyor.
Nerede?
Vallahi arkadan ses geliyor.
Senin yüzünden oldu işte. Allah belanı vermesin. Bu mafya mı olmuş, ne olmuş ben anlamıyorum kardeşim.
Ya abi onun mafyasını yiyeyim ya. Hiçbir şey olmaz abi.
Sen mafya mısın moruk?
Evet.
Bizi kurtar, bizi al bu beladan al o zaman moruk.
Tamam abi. Tamam abi, paylançoları bekleriz eve.
Biz belalara bulaştık zamanında. 5 senedir belanın ta içindeyim ben kardeşim.
Bana deseydin. <laughs>
Tamam Muhammed abi, beni kurtarır mısın?
Ya abi. Tamam. Abi.
Nereden gideceğim? Nereden gideceğim? Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Uğraştığımız şeylere bak ya.
Abi Yunus'un bıçağını aldı.
Nerede?
Aha.
Sana helal olsun ya. Aa, ezan da okunuyor.
Abi senin selan okunuyor.
Boş boş konuşma oğlum ya.
Yunus'la en son kavga ettim. Sen beni satıp gittin, o ne olacak?
Kanka ne yapayım, ne yapayım kardeşim? Ne yapayım?
Sen...
Gelmez değil mi? Kimse yok.
Yok abi, onu en son Tayfun'u da dövdüm.
Aynen aynen oğlum, sen yalancı bir adamsın.
Şaka abi, Tayfun'u kim döver?
Sen dümen yapıyorsun ha, beni biri arıyor. Ha, kapattı lan.
Abi Yunus'u dövdüm. Yunus 2 yıl kalkamaz. O net.
Muhammed biraz git. Spor yap Muhammed ya. Ha, incir yok mu ya? İncir yiyek bari. Ha bak.
Vardır abi.
Lan ne oluyor lan?
Abi. Abi iyi misin?
Muhammed bir şey yap Muhammed. Muhammed bir şey yap.
Palyaço. Yeter lan.
Ne yaptın lan? Ne yaptın lan?
Öldürdüm artık.
Mafya Yunus'u indirdin şu an.
Abi olması gereken oydu.
Kanka böyle bir şey olmasın. Olmasın.
Abi sana zarar veremez.
Olmasın.
Böyle bir şey imkansız ben var.
Böyle bir şey olmasın. Aa. Aa. Gitti mi? Gitti mi artık? Gelmez.
Abi.
İnşallah gelmez bir daha Allah.
Abi onu gösterdiğim yere gömdüm. O evinde.
Ya kanka sen hep yalan söylüyorsun ya. Sus ya. Ayağım ağrıyor ya.
Paylançodan da dayak yemedik demeyiz. Paylançodan da dayak yemedik demeyiz. Küçücük paylanço. Ama ne yapayım? Bir şey yaparsam abisi bana zarar verecek. Abisine güveniyor bu yavşak. Bizim abimiz yok ki. Biz abiyiz. Biz abiyiz abi. Bizim abimiz yok ama biz abiyiz bize hesabı. O yüzden ona göre hareket etmemiz lazım arkadaşlar. Bu muhabbeti artık sonlandırmam lazım. Bu Tayfun'dan falan artık benim kurtulmam lazım. Bitmesi lazım artık yani. Muhammed!
Ha?
Geldi mi kimse?
Yok.
Kimse yok değil mi şu an?
Yok yok.
İyi tamam. Gelirse birisi söyle bana hemen.
Tamam.
Kapıyı kilitleyeceğim. Tövbe estağfurullah ya, tövbe estağfurullah ya. Arkadaşlar var mı bir isteğiniz arzunuz benden? Paylaço Yunus mafya olmuş yani bildiğin. Neyse neyse neyse. Dur bakayım ben bir dışarıya bakayım. Lan burada lan, burada lan, burada lan. Kapat kapıyı, kapat Muhammed. Bela almamıza hiç gerek yok. Beladan uzak durmamız lazım bizim. Bela almamıza gerek var mı sizce arkadaşlar? Yok yani. Küçücük paylanço muhabbetini ben artık istemiyorum. Paylanço Yunus'un bir sürü arkadaşları falan da var yani, anladın mı? Bu böyle bir insan. Bazen aramız kötü oluyor. Bazen de iyi oluyor. Aramız şu an çok kötü mesela. Aramız şu an çok kötü mesela. Videoya like ve yorum atmayı unutmazsanız harbi çok güzel olur. Çok sevinirim. Tek tek yorumlara da bakacağım, like'lara da bakacağım. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz Çavdar Gang. Bay bay.